O kadar e, Sevim, <laughs> ya Sevim çok tatlısın biliyor musun?
Bence çok tatlı kadın ya.
Şimdi <laughs> bak şimdi Sevim babasını aramaya gelmiş fakat televizyona çıkacak diye o kadar heyecanlanmış ki dişlerini evde unutmuş. <laughs>
Ama Müge abla böyle de gülmezsin ya.
Evde unutmuş. <laughs>
Onu ben sana söyledim canım.
E bana söylemeseler <laughs> belli.
Kıyamam ya.
Yusuf Bey günaydın. Siz Fadime Çilem'in babasını tanıyor musunuz?
Hayır.
Niye aradınız o zaman? Konuşmak istemiyorum. Hiç ona bir şey bile söylemiyorum. Hiç ona nefesimi harcayıp da karşıdaki insana o değeri bile vermeyeceğim. Engel bitti. Bitti.
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem koca öyle yapıyor dedi. Ne yaparsan yap kızım sen de dedi al kendini git dedi ben çekecek halim yok dedi.
Ben dedim ki ne şey dedim oğlum dedim hani dedim getireceğim dedim böyle böyle diyordun içeride dedim. O da dedi ki anne dedi vallahi dedi bak dedi ben dedi sen dedi hastalanıyorsun ya dedi. Ben onun için dedi seni şey yapmak için dedim dedi. Keşke dedi ben dedi bilsem dedi.
Ben o yüzden yani dikkate almak istemiyorum.
Ben dedi kesinlikle bilmiyorum dedi. Ben seni rahat etmek için dedi. Sen ben de iki senedir bayılıyorum ya.
Eşim orada yaşam.
Onun için dedim dedi.
Allah Allah.
Mariye Hanım, Bolu Gerede lafını hatırlıyor musun?
Dedi. Ben de dedim mi neredeymiş dedim.
<laughs> Hala dedim.
Bir anda derim o kafa şey ya. Bir anda dedi ki ne bo, Bolu Gerede'ymiş dedi. Ben de dedim ki ne zıtta dedim gene dedim. Şeyli dedim konuş da dedim. Öyle dedim şey yapın dedim. Sonra da şey yapınca
Kadını görüyor musunuz aşağıda? Yıldı yıldı.
dedi ki anne ben seni rahat etmek için dedim dedi. Kesinlikle dedi ben bilmiyorum. Keşke bileydim dedi.
Nedir bu ya? Bu nedir yani? Bu nasıl nasıl bir na, nasıl şeyler bunlar?
Aa siz onu görmüyorsunuz değil mi?
Ee, beni seçtiğim şeylerle ilgili eleştirebilirsiniz. Ama seçmediğim şeylerle ilgili ne övgü ne de yergi istemiyorum. Zaten bu memleketin en büyük problemi bu değil mi ya? Bu memleketin şu anda yaşadığı problem de bu değil mi? Biz mi seçtik kardeşim ya doğduğumuz yeri? Ben mi seçtim, sen mi seçtin?
Evet.
Nerede doğarsan doğ, ben mi seçtim yani? Yazılı dilekçe mi verdim? Tövbe yarabbim. Yani biz neyin kavgasını yapıyoruz, neyin tartışmasını yapıyoruz?
Sonra Müge Hanım bizim buraya başvuran gelen
Konuştuk zaten asker muhabbeti askerden gelmiş.
Nasıl tanıştınız siz?
Ben, biz nasıl tanıştık? Azar muhabbetinden konuşuyorduk. Bunun bir arkadaşı vardı. Bu da dedi ki numaranı vereyim mi? Ben de dedim fark etmez konuşuruz falan.
Ne muhabbeti ne? Azar mı ne?
Azar.
<laughs> Uygulama mı o?
Uygulama. Azar ne demek yani azar?
Tanışma sitesi gibi herhalde. Arkadaşlık sitesi.
Azar Türkçe mi yani? Azmaktan falan mı geliyor? Ne demek yani azar?
Hayır abla, hayır mesela böyle sayfayı çeviriyorsun, insanlar falan çekiyor, gırgır şamata yapıyorsun.
Ha, bilmiyorum da hakikaten bilmiyorum yani.
Arkadaşlık ve tanışma sitesi herhalde.
Ha. E tamam sen arkadaş sitesinden tanıştın.
Evet öyle.
Azar.
Duyup adı, kadının kocasını öldürmesine nasıl bağladın olayı sen?
Bağladım.
Bağladın.
Niye bağladım?
Bir ilgisi var mıydı sana karşı? Sen bir erkeksin şimdi birbirimizi yemeyelim yani.
Yok canım, yem...
Ee, var mıydı yok muydu çocuğum yani?
Yoktu canım, niye?
Hani e şimdi senin karın hisset...
Olsa niye söylemeyeyim? Size karşı var mesela.
Ne?
<laughs> Size karşı var yani mesela.
Onun eşi de Arnavut
Ne var?
Öyle bir ilgi olabilir yani ama ona karşı niye olsun?
görseniz, onun eşini bir görseniz.
Seni, senden ona karşı söylemiyorum. Seni karın hissetmiş de sen hissettin mi diyorum. Bana karşı ne
Ya
Oğlum a- adam ayaküstü yürüdü lan.
olacak senin ilgin?
Tipe bak.
Çarptın mı bir de yer çarpar. O değil. Yani senin karın hissetmiş üvey annenin çarptın mı bir de söylemiyorum.
Ne?
Senin karın hissetmiş de sen hissettin mi diyorum. Bana karşı ne olacak senin ilgin?
ya
Çarptın mı bir de yer çarpar. O değil. Yani senin karın hissetmiş üvey annenin sana karşı ilgisini sen hissettin mi ondan sana karşı
Allah ya. Hayır canım yani.
Arada da vurdu.
bir ilgi diyorum.
Yok öyle bir şey yok.
E karın hissetmiş de sen niye karın...
Yani o şimdi öyle bir şeytan karın ki bu.
Kadınlar hisseder ama.
Yani ben şey gittiğim zaman hanımla beraber şey yapıyorlar.
E?
Yani böyle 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 diyormuş. Aa bak böyle işte giyiniyorum, böyle
Ya bornozla gördü Eşref beni falan.
Ha?
giyiniyorum işte.
Yani işte beni bornozla gördü, E- Eşref benim bacağımı gördü falan diyormuş geline.
Öyle şeyler yapıyormuş.
Böyle bir kafasına bir şey yapmaya sokuyor Şebnem'in.
Yani ilgi değil yani. Kafasına göre şey yapıyor. Bir
Yani senin eşine beni bornozla gördü
Evet.
evet yani yani.
bacağımı mı gördü diyormuş.
Böyle şeyler söylüyormuş yani.
Kocamın evi varken yanındayken.
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen?
Bunu biliyorum.
Senin kocanın evi yok. Kaç gündür görmüyorum demiştim. Bir aya yakındır görmüyorum demiştim. Bak şimdi kocan Özgür Bey canlı yayında.
Orada mı? Ha.
Heh bak.
Bu çok iyi ya.
Aşkım çirkin olmaya başlamışsın benden ayrı kalınca. Yumurtaları yiyince kay
Polat iki yüz lira alamış. Müge ablam F B I gibi abi, ben sabahları izliyorum. <laughs> Ya oğlum. Jack Shepherd üç lira alamış. Abi bir ara konuşmalara bir bak, bence çok iyi talk show. Konuşanlar. Evet, onu birkaç kişi daha söyledi. Ya bu var ya dünyanın en güzel aşk konuşması ya.
olmaya başlamışsın benden ayrı. Orada mı? Ha.
Heh bak.
Aşkım çirkin olmaya başlamışsın benden ayrı kalınca. Yumurtaları yiyince kaymaklı yufkaları yakışıklı olacaksın değil mi? Çocuklarına döneceksin. Ben seni çok seviyorum. Kardeşine benzemeye başlamışsın onun sözüne yani girince. Neden böylesin ya aşkım? Gülme gülme. Beni gülüyor diye mi gülüyorsun? Beni seviyorsun ama annen babandan korkusuna söylemiyorsun. İki tane çocuğumuz var biliyorsun değil mi? Ortak. Ama değil diyorlar. İkimizin mi o çocuklar?
Evet.
<laughs> Müge Anlı'ya bak.
Ya demiyorlar öyle bir şey. Şimdi çocukları katıştırmayın işte.
Hayır.
İkimizin.
Evet. Ama sen niye kaçıyorsun çocuklardan? Aşkım? Benden. Sen biz sabahleyin sahur yapmadık mı biz o gün?
Ben çocuktan kaçmıyorum ki.
Şimdi bir cevap versin.
Şevki Bey'le ben evliyim. Muhtarene.
E
Niye olmasın?
Devlet bana müsaade etti.
muhtar olur mu?
Ne dediler? Ne dedi hava?
Ne dedi?
Ne dedi?
Ne demiş?
Ne dediler?
Ne dedi?
Bilmiyorum. Sonra
Ya ne dedi ne dedi bilmiyorum diyorsun. Ne dedi abi yani?
Hanginiz biliyorsunuz ya?
Sabahın beş buçuğu da yani. Şimdi yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bir gelse kalkmam ben beş buçukta.
Evet.
Ne kalkacağım ben sabah beş buçuğa?
Ben arkadaşlarım da var. Ben saat birde gidiyorum.
Duydum diyorum sana. Bizim hasımlarımız var. Onlar hep hasımlar tarafında. O kadar büyük yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Bu kadar yalan söylüyorsun. Çok büyük yalan söylüyorsun. O zaman niye jandarma yalan söylüyorsun?
O yalanlar.
Bunlar atılan bizlere çok büyük iftira. Bunlar atılan iftira. Her şeyden haberi yok. Çok yalan söylüyor. Var var. Sen ne kadar çok Ne kadar çok Bunlar atılan çok büyük iftira.
Kedi görüyorlar. Peşine düşüyor.
Niye bu kadar yalan söylüyorsun?
Tamam bir cevap versin.
Niye yani yalan söylüyorsun? Okulda biz öyle bir şey yapmadık ki. Bunlar söylediği hep yalan. Bu da var. Sen
Oğlum bu Palo ailesi değil mi? Bir ara patlama oldu bir sürü. Neler çıktı neler.
Yalan.